Trendfutbol'un yeni bölümünden herkese merhaba. Süper Lig'de ertelenen maçların haftasında Koray abiyle birlikte Fenerbahçe'yi konuşacağız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Çok teşekkürler Mert'cim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, teşekkür ederim. Fenerbahçe dolu düzgün bir galibiyet aldı Rizespor deplasmanında. İlk yarı biraz sıkıntılı geçse de ikinci yarı Fred'in artık sahaya kartvizit bırakmasıyla birlikte maç farka gitti. Hat-trick yaptı ve Dzeko ile birlikte Rizespor oyuncu da kendi kalesine atarak eşlik etti.
Evet.
5-0'lık galibiyet çok konuşuldu. Gökhan Akkan'ın hataları çok konuşuldu. Fred'in performansı çok konuşuldu. Sen nasıl değerlendiriyorsun mücadeleyi?
Evet, herkes şöyle bir durum vardı hani maç öncesi Göztepe'de takılınca Fenerbahçe, bir de Rizespor'un ilk iki maçı iyi olunca Mert, hani Fenerbahçe acaba burada da takılır mı, sıkıntı yaşar mı? Herkesin konuştuğu, bütün Fenerbahçeli kimle konuşsam arkadaş, dost, tanıdık, hep bu yönde bir sıkıntı vardı. Ama maçın başlamasıyla birlikte evet dediğin gibi ilk yarı böyle bazı anlar Fenerbahçe yine sıkıntılı anlar yaşasa da yani oyun olarak çok fazla pozisyon yok. O ayrı bir konu. Rizespor bence çok kötü bir 90 dakika yaşadı. Ama tecrübeli ayaklar, işte bir Fred'in iyi vuruşu, Gökhan'ın orada kont bir yerde kalması ve kötü bir gol yemesi. Onun dışında da Fenerbahçe'nin pozisyonları var. Rizespor'un sadece bir tane Olawoyin'le bir ilk yarıda bir dönüp vurduğu cılız bir şut var. Onun dışında çok fazla hata olmadı. Fenerbahçe burada aslında En Nesyri'yi kullanmayıp hoca geçen sene Fenerbahçe'nin oynadığı sistem gibi oynadı. Sadece Tadic diğer kanattaydı. Bir de Ferdi'nin yerine Oosterwolde sol bekti aslında. Fenerbahçe'nin yeni transferleri bile olsa aynı sistemle oynadı. Aslında maçın 53. dakikada bittiğini düşünüyorum. O ikinci golden sonra hem tribünler hem Rizesporlu oyuncular, bilhassa Gökhan, kaleci Gökhan fişi çekti Mert. Yani ondan sonra Fenerbahçe için çok kolay bir maç oldu. Aktif dinlenme de yaşadı bence 70'ten sonra. Oynamayan işte Leventler, Cengizler. Ama maçta bence en büyük sorun iki takım adına da Turgut Doman çok kötü bir yönetim gösterdi. Bak iki takım adına da diyorum, sadece Fenerbahçe için demiyorum. Artı ben İlhan Palut'tan bu maçta bu kadar kolay çözülme beklemiyordum. Hoca beni şaşırttı açıkçası.
Çünkü neden? Rizespor hani eli ayağı düzgün ayakta kalan Anadolu takımlarımızdan biri diyoruz. Bu kadar kolay çözülmesi beni üzdü. Zaten 2 haftada, 3 haftada bazı şeyler oturdu yani kafamda. Gerçekten yine geçen seneye çok yakın bir lig geçecek Mert. Sadece işte Beşiktaş'ın biraz iyi olması, Trabzonspor belki toparlayabilir diyoruz. Biraz da Başakşehir görünüyordu. Onun hemen ardından Rize diyorduk. Rize de bizi sükût hayale uğrattı. Ama Fenerbahçe için iyi bir moral oldu. Şimdi Alanya'yı da kazanıp bence milli aranın en iyi geleceği takımlardan biri Fenerbahçe olacak. Herkesin düşüncesi şu transferler bitsin, giden gitsin. Ondan sonra yolumuza bakalım. Ama herhalde Fenerbahçe için en önemli durum şu milli maç arasında bir iki de hazırlık maçı alabilirse bir takımı derleyip toplayıp hem Eylül sonundaki Avrupa maçları hem de derbide hazır bir Fenerbahçe hem herhalde Mourinho'nun kafasında vardır hem de taraftarın istediği de hepsinin bu.
Kesinlikle öyle abi. Hani özellikle hocanın işte bir yandan En-Nesyri'nin Dzeko'yu kesebilecek durumda olmaması var. Kadroda işte Oosterwolde'nin mecburiyetten sol beke formayı alması var.
Evet.
Oynamayan oyuncular var. İrfan mesela çok az süre alıyor Fenerbahçe'de Maximin yer açmak için. Oyun anlamında da maçtan önce işte biliyorsun Mourinho Rizespor'u çok övdü ve sonra da biz iyi göstermedik Rizespor'u dedi. Sence Fenerbahçe için neler bekliyor? Oyun anlamında da performans anlamında da milli aradan sonra Fenerbahçe nasıl bir hal alır?
Şimdi Mert, Fenerbahçe'nin zaten senin de benim de milyonlarca Fenerbahçe herkesin beklediği durumlar var. Birincisi 6 ve 8 numara. Ama şunu söyleyeceğim. Fred bu kadar, yani Fred sakatlanabilir ama Fred sakatlanmadığı sürece ilk 11'in değişmez. Bence Fenerbahçe'nin de olmazsa olmazı. Yani Fenerbahçe'de Fred'li ve Fred'siz maçlar bambaşka. Çünkü Fred'siz maçlarda çok puan kaybetti Fener ama Fred'in oynadığı maçlarda Fenerbahçe 26 maçta 23 galibiyet, 3 beraberlik almış. Bu muhteşem bir istatistik. Fred'i bir kenara koyalım. Ama İsmail'in de performansı gayet iyi. O yüzden çok ufak bir sıkıntı var. Acaba biz İsmail'in daha iyisini alıp İsmail'i yedek mi soyunduracağız? Yoksa İsmail'e muadil, Fred'e muadil mi alacağız? Fenerbahçe'nin aslında kafasındaki soru bu artık. Ama her yerde söylüyorum, burada da söyleyeceğim. Madem bu sene her şey hazır, sen Mourinho'yu Haziran'da getirdin. Fenerbahçe'nin şu an transferinle bizim burada Fenerbahçe'nin transferini konuşmamamız gerekiyordu. Fenerbahçe'nin transferleri hazır. Sezona öyle başlamış olması gerekiyordu. O yüzden orada eksiklik görüyorum.
Ferdi olsaydı ne olacaktı transferler abi?
Efendim?
Ferdi gitmeyecek olsaydı transfer yapılmayacak mıydı yani mesela?
Yani evet, görüntü şimdi herkes onu söylüyor. Gerçi o paranın da tamamı biliyorsun Fenerbahçe'nin eline geçmeyecek. Bazı ya işte Nijmegen'e gidecek var. Bankalar Birliği'ne belli bir ödeme yapılması bekleniyor. Şimdi onlar da olduktan sonra elde kalanlarla bir sol bek ve iki orta saha alınabilecek mi? Onun dışında da para harcayabilir. O ayrı konu ama bu saatte hepimiz çok iyi biliyoruz. İşte İspanya'da, İngiltere'de, İtalya'da, hatta ona Almanya ve Fransa'yı katalım. Transferler bittikten sonra bizimki biraz daha uzun sürüyor ama sonuçta Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde hedefi var. Fenerbahçe'ye gelecek oyuncu da herhalde Avrupa Ligi'nde oynamak isteyecektir. O yüzden hep söylüyorum ben, yani Türkiye'de şu an Avrupa'da oynayan takımların bir haftası kaldı. O hani daha uzun sürüyor, 15 Eylül falan, onlar hikaye. Çünkü oyuncu alıp yani milyon eurolar verip adamı herhalde Avrupa'da oynatmamazlık olmaz. Çünkü format değişti. 8 Avrupa maçında oynayamayacak yabancının işi ne? Fiyatlar malum zaten Mert. O yüzden bu haftayı iyi değerlendirmesi gerekiyor. Transferle ilgili çok fazla gelişme var. Sol bek için Lokomotiv'den Mitaj ya da Ajax'tan Wijndal isimleri oldukça, ben zaten bunları da yazdım. Kolay mı? Özellikle Wijndal için kapıyı 9-10 milyon eurodan açıyorlar. Mitaj biraz daha düşük rakamlı. Ama şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe bu ikisinden birini alırsa alsın, Ferdi gibi bir sol beki olmayacak Fenerbahçe'nin. Mert. Zaten hoca da herhalde sen de maçlarda aynı fikirde oluyorsundur benimle. Hoca zaten Ferdi gibi bir sol bek yerine daha bizim bildiğimiz iyi defans yapan, ara ara hücuma çıkan bir sol bek. Zaten Mourinho bunun tercihini yapıyor gibi geliyor bana. Önde zaten Maximin ya da başka bir isim olacak diye. O yüzden bu iki isimden biri alınabilir. Herkesin sorduğu Medina konusu devam ediyor ama adamların da istediği bir ciddi bir rakam var. Ona çıkmadığın sürece de vermek istemiyorlar. Vinicius Souza net şekilde biliyorum. Sheffield United şu an bir satış sürecinde ve şu an o Fenerbahçe'nin verdiği rakamı kabul etme imkanları yok. O yüzden Vinicius Souza imkanı neredeyse imkansız. Hatta bence yok. Artı
Tessmann nedir? Tessmann'ın durumu nedir abi?
Tessmann da benim bildiğim Fransa Ligi'ne gidiyor diye duydum. Onun dışında Amrabat'ı sen de duyuyorsundur Serie A'da.
Lyon'a.
Amrabat'ta da o aynı durum var. Adamlar ciddi bir rakam istiyor. Ona çıkmadıktan sonra satışına onay vermiyorlar. Yani oldukça gergin, oldukça sıkıntılı bir durum var ama elbette Fenerbahçe'nin en az iki oyuncu alacağını düşünüyorum ben. Taraftarı memnun eder mi, memnun etmez mi bilemem. Ama bu süreçte bir 5-6 kişi de takımla yollarını ayıracak bence.
Onu soracaktım abi. Mesela Szymanski'nin adı Napoli ile ciddi geçiyor.
Evet.
Hocanın maç sonu açıklamalarında da hani Szymanski'den keşke 3 tane olsa diyor. Bence yönetime mesaj yolladı.
Evet.
Kimler gider, kimler kalır? Nedir durum?
Aslında hepimizin malumu Luan Peres'in gitmesi bekleniyor. Omar Fayed'in gitmesi bekleniyor. Zajc ve Krunic'in gitmesi bekleniyor. Zaten bunlar gittikten sonra bir yabancı daha alma şansın doğuyor. Tabii bunlar gittikten Ryan Kent'in gitmesi bekleniyor. Bu 5'i giderse 12 oluyor. 2 yabancı alabilir. Artı Türkler var. İşte Serdar Aziz'in durumu var. Hala gidemedi Arabistan'a. Onun dışında Cengiz Ünder ne olacak? Cengiz Ünder kalacak gibi görünüyor. Emre Mor'un durumu var. Levent Mercan dün oyuna girdi ama düşünülmediği bir aşikar. Eğer sol bek alınırsa bence %100 kiralanacak. Ama tabii bunların da bir maliyeti var. Fenerbahçe'den ciddi rakam alıyorlar. Kiralamak isteyenler de diyor ki kardeşim son günler sen bu adamın yarı parasını ödersen biz de yarı parasıyla kiralayabiliriz diyorlar. Bunu çokça duyuyoruz. O yüzden Fenerbahçe transferde bu hafta hatta ilerleyen süreci özellikle Türk oyuncular ve elde kalanlarla biraz sıkıntı geçirecektir. Ama şampiyon olmak istiyorsa da Fenerbahçe transfer yapmak zorunda. Bunu da yapacak yönetim. Başka çaresi yok. Çünkü bu senenin hani ikincilik başarıdır zaten, başarısızlıktır da Fenerbahçe. İkinci olayım, Avrupa'da böyle yapayım, öyle bir şey yok. Fenerbahçe'nin şampiyonluk kupasını alıp gelecek sezonda Şampiyonlar Ligi'nde olması lazım. Yoksa çok ciddi sıkıntılar yaşar maddi açıdan da Mert. Farkındaysan daha orta saha ve sol bek transferi gelmedi. Tamam, Ferdi transferini ayıralım ama 50 milyon euro artı bir de bu adamların kendi aldığı ücretler var. Fenerbahçe'nin 100 milyondan fazla belki de bu sezon gideri var. Bu giderle de şampiyon olmak zorundasın.
Kesinlikle. Kesinlikle sana katılıyorum abi. Bakalım neler olacak. Milli Ara'dan önce de son bir Alanyaspor maçı var. Sence nasıl girer Fenerbahçe milli araya?
Evet.
Fatih Tekke de 3 maçta iyi başlamadı aslında.
Evet, çok iyi başlamadı ama ben pozitif oynuyor en azından. Ki geçen sene Fenerbahçe'nin hani şampiyonluğu kaçırmasındaki en önemli maçlardan birinde 2-2 berabere kalmıştı Alanyaspor, hatırlarsın. Uzaktan Livakovic bence hatalı bir gol yemişti. Zorlamıştı Fenerbahçe'yi. Alanyaspor'u çok ilk maçı izledim, ikinci maçında seyredemedim. Fatih Tekke daha böyle yani çok kapanan bir hoca değil biliyorsun. Ama tabii kadro yeterli mi tartışılır. Çok muhteşem bir kadrosu yok Alanyaspor'un. Tabii ki mutlak favori Fenerbahçe.
Ben dünden beri şunu söylüyorum herkese. Fenerbahçe deplasmanlarda daha rahat kazanacak ama Kadıköy'de bazı anlarda bu Mourinho futbolu yüzünden. Yani Mourinho futbolu İsmail Kartal futbolu değil çünkü. Bazen Kadıköy'de sıkıntılı anlar yaşanabilir ki bunu Adana Demirspor maçında gördük. Lugano maçının ilk yarısında, Lille maçında gördük. Sıkışıyor Fenerbahçe. Pozisyon bulmakta zorlanıyor Mert. Alanya'nın oynayacağı duruma göre biraz zorlanabilir ama ben seyirci desteğiyle de Fenerbahçe'nin araya galibiyette gideceğini düşünüyorum. Milli ara çok önemli çünkü. Yani milli arada Fenerbahçe'nin artık her şeyle oturup her şeyi halledip Eylül'den sonra hem Avrupa'da da bu sene zorlu bir süreç. 8 tane maç oynayacağım. 4 içerisi, 4 dışarısı. Kolay bir sezon beklemiyor çünkü.
Kesinlikle abi, sana bakalım neler olacak göreceğiz. Sağ ol katıldığın için, keyifli bir yayın oldu. Fenerbahçe ile müdahale toparladık. Milli takım
Ben teşekkür ederim. Ayrıca sezon,
aradan önce son maçlar var. Evet.
evet. Ayrıca kapatmadan da şunu söyleyeyim. Sezon başladı. Sezon boyunca Tribün Ajans'ta ben, diğer arkadaşlar. O yüzden kanala bir abone olmayan arkadaşlar abone olup bir de beğeni, yorum yaparsalar seviniriz. Teşekkür ediyoruz. Bunlar çünkü önemli. Bunlarla yürüyebiliyor bu işler. O yüzden de şimdiden sağ olun.
Kesinlikle abi. Desteklerinizi bekliyoruz. Koray abinin dediği gibi de ağzına sağlık abi. Keyifli bir yayın oldu. Bakalım Avrupa dönüşü takımlarımız neler yapacak ligde. Onu milli aradan önce onu göreceğiz. Sağ ol abi tekrardan katıldığın için. Efendim bugünlük bizden bu kadar.
Ben de sağ olun.
Bir sonraki yayında görüşünceye dek de hoşça kalın.
Hoşça kalın.